Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu akşam İman ve Küfür Muvazeneleri adındaki kitabına Lemalar adlı eserin birinci lemasını alan İman, Hidayet, Dalalet mukayeselerine örnek olan bu ders gerçekten harika bir bahistir. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın kıssasından alınacak olan dersleri anlatan çok önemli bir bahis. Birinci lema, Bismillahirrahmanirrahim. Fenâdâ fi'z-zulümâti en lâ ilâhe illâ ente sübhâneke innî kuntu minezzâlimîn. İz nâdâ rabbehu ennî messeniyed-durru ve ente erhamur râhimîn. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illâhu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbül arşil azim. Hasbunallah ve ni'mel vekil. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ya baki entel baki, ya baki entel baki, lillezine amenu huden ve şifa. Sadakallahu lazım. Bu ayetlerin kısacık Türkçe meali şöyle. Karanlıklar içinde kaldığında niyaz etti. Yani Yunus peygamberi kastediyor Cenab-ı Hak. Senden başka ilah yoktur. Seni her türlü noksandan tenzih ederim. Gerçekten ben kendine zulmedenlerden oldum. Enbiya suresinin seksen yedinci ayet-i kerimesi. Rabbine şöyle niyaz etmişti. Bana gerçekten zarar dokundu. Sen ise merhametlerin en merhametlisisin. Bu ayet de Enbiya suresinin seksen üçüncü ayeti. Bu da Eyüp Peygamber Aleyhisselam'ın kıssasından bahsederek hissesini veren bir bahis. Başka diğer okuduğum ayet meali şöyle. Eğer insanlar senden yüz çevirirse de ki Allah bana yeter, ondan başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Ben ona tevekkül ettim. Yüce Arş'ın Rabbi de odur. Tevbe suresinin yüz yirmi dokuzuncu ayet-i kerimesi. Bu da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben Cenab-ı Hakk'ın böyle söylemesini emrettiği bir ayet.
Diğer ayetler de şöyle: Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Kötülüklerden uzaklaşmak ve iyiliğe yönelmek ancak Allah'ın yardımıyladır. Ey baki Allah olan Allah, baki ancak sensin. Ey baki olan Allah, baki ancak sensin. O, yani Kur'an, iman edenler için bir hidayet rehberi ve bir şifadır. Bu da Fussilet suresinin kırk dördüncü ayet-i kerimesi. Hazreti Yunus İbni Metta ala nebiyyina ve aleyhissalatü vesselamın münacatı, Cenab-ı Hakk'a yaptığı duası en azim büyük bir münacattır ve en mühim bir vesile-i icabi duadır. Cenab-ı Hakk'ın dualara cevap vermesine en güzel vesile. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın kıssa-i meşhuresinin hülasası, denize atılmış büyük bir balık onu yutmuş. Deniz fırtınalı ve gece dağdağlı ve karanlık ve her taraftan ümit kesik bir vaziyette La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin münacatı duası ona süraten vasıta-i necat olmuştur diye Yunus peygamberin uzun kıssasını bir paragrafta Bediüzzaman özetleyiverdi. Bundan alacağımız hisseye geçmeden önce ben şu tarihi bilgiyi söylemek isterim peygamberler tarihinden. Yunus peygamber şimdiki Irak'ta bildiğimiz Musul şehri var ya, ona yakın Ninova diye bir şehir ahalisine içlerinden seçilerek Cenab-ı Hak tarafından peygamber tayin edilmiş. Yüz binden fazla nüfusu olan bu kalabalık şehirde Yunus peygamber Allah'ın emri gereği tam otuz üç yıl peygamberlik yaparak o insanları, o şehir ahalisini La ilahe illallah diye buna inanmaya, alemlerin Rabbi olan tek Allah'a ibadet etmeye davet etmiş ama otuz üç sene boyunca hiç kimse kendisine iman etmemiş. Bir rivayette üç kişi, bir rivayette hiç kimse inanmamış olarak anlatılıyor. O da kavmine kızmış, onları gelecek olan büyük bir azaptan, e, azabı kendilerine haber vererek terk etmiş gitmiş otuz üç sene sonra. Halbuki bir peygamber Allah'tan izin çıkmadan peygamber tayin edildiği şehri terk edemez. Ama işte peygamberlerin günah işlemez ismet sıfatına sahip insanlar olduğu halde zelli denilen böyle küçük hataları olabiliyor. O da öfkesine kurban olarak bu küçük hatayı yapmış. Ve uzaklaşmış kavminden bir gemiye binmiş. Gemide de dehşetli bir fırtına çıkmış bir müddet sonra. Mutlaka içimizde bu gemide sahibinden kaçmış bir köle olmalı. Bu musibet, bu fırtına onun için başımıza geldi diye o günün şartlarında gelenek olduğundan kura çekmişler. Bu sahibinden kaçan köle kimdir? Başımıza bu belanın gelmesine sebep olan adam kimdir diye kurayı çekmişler. Yunus peygamberi çıkmış ama kimse onun peygamber olduğunu bilmiyor ki. Sıradan bir yolcu olarak biliyorlar. Bir daha çekmişler kurayı, yine ona çıkmış. Bir daha çekmişler, yani üç defa kura çekme hakkı var. Üçünde Yunus peygambere çıkınca sahibinden kaçan köle bu olmalı, bu bela başımıza bunun yüzünden geldi diyerek kaldırıp denize atmışlar. Fakat orada bekleyen bir büyük balık kendisini birden yutmuş. Balığın karnına girer girmez Yunus peygamberin aklı başına gelmiş ve yaptığı hatayı anlayarak işte bu ayette haber verilen duayı yapmış. La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin demiş. Yani gerçekten ben kendine zulmedenlerden oldum diye Cenab-ı Hakk'a tövbe istiğfar ederek af dilemiş ve o büyük balık denizaltı gemisi gibi almış onu sahile gitmiş, kusmuş oraya. Sahile atıvermiş. Gecenin zifiri karanlığı ay ışığıyla açılmış, bulutlar sıyrılmış, o fırtına dinmiş, denizin dalgaları durulmuş, kendi aleyhinde olan bütün sebepler lehine geçtiğini bir yaktin ağacının altından seyretmiş. Daha sonra kavmine dönen Yunus peygamber Peygamberler tarihinde kendi peygamberleri tarafından Allah'ın azabını bekleyin diye tehdit edildikten sonra kurtulan tek ümmettir Ninova ahalisi. Çünkü Yunus peygamberin gidişinden sonra o şehrin ufkundan simsiyah dumanların geldiğini, bulutların geldiğini gören ahali Cenab-ı Hakk'a yalvarmaya, yakarmaya başlamışlar. Yunus peygamberin haber verdiği azap üstümüze geliyor diye Allah da onları bağışlamış. Affolan tek kavim de onlarmış zaten. Yunus peygamber döndüğünde bakmış ki şehir ahalisi aynen duruyor. Azap falan gelmemiş. Tekrar onlara peygamberlik görevini yapmaya devam etmiş. Olayın aslı bu. Şimdi yapmış olduğu o münacatın, Allah'a yaptığı duanın sırrı azimi şudur ki, Bediüzzaman bundan sonrasını bakalım nasıl anlatıyor. O vaziyette esbab, yani sebepler bir külliye sukut etti. Çünkü o halde ona necat verecek, kurtaracak öyle bir zat lazım ki hükmü hem balığa, hem denize, hem geceye, hem cevvi semaya, atmosfere geçebilsin. Çünkü onun aleyhinde gece, deniz ve hut, hut balık demek. Gece, deniz ve balık ittifak etmişler. Bu üçünü birden emrine musahhar eden, boyun eğdiren bir zat onu sahil-i selamete çıkarabilir. Eğer bütün halk yaratılmış varlıklar onun hizmetkarı ve yardımcısı olsaydı der Yunus Peygamber'in, yine beş para faydaları olmazdı. Demek esbabın, sebeplerin tesiri yok. Müsebbibül esbabtan, bütün sebeplerin sahibi olan Cenab-ı Hak'tan başka bir melce, sığınılacak yer olamadığını aynen yakin gözüyle gördüğünden sırrı ahadiyet, Cenab-ı Hakk'ın her yerde hazır ve nazır oluşu sırrı, nuru tevhid için inkişaf ettiği için şu münacat yapmış olduğu dua birdenbire geceyi, denizi ve hutu, yani balığı musahhar etmiştir. Onun lehine çevirmiştir. O nuru tevhid ile hutun, balığın karnını bir tahtel bayır, yani denizaltı gemisi hükmüne getirip Cenab-ı Hak ve zelzeleli dağvari emvaç dehşeti içinde, dağlar gibi dalgaların dehşeti içinde denizi o nuru tevhid ile emniyetli bir sahra, bir meydanı cevelan ve tenezzühgahı olarak o nur ile sema yüzünü bulutlardan süpürüp kameri, gökteki ayı bir lamba gibi başı üstünde bulundurdu. Her taraftan onu tehdit ede, tehdit ve tazyik eden o mahlukat, gece, deniz, balık, fırtına, her şey, her cihette ona dostluk yüzünü gösterdiler. Ta sahil-i selamete çıktı. Şeceri yaktin, yani kabak ağacı cinsinden yaprakları geniş bir bitkinin altında o lütfu Rabbani'yi, Allah'ın ihsanını müşahede etti. Şimdi bu kıssadan, Yunus peygamberin başına gelen bu dehşetli hadiseden istikbal insanları olarak bizim alacağımız hisse nedir? Bediüzzaman o hisseyi anlatmak için zaten Yunus peygamberin başından geçenleri burada hülasa etmiş. İşte Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın birinci vaziyetinden yüz derece daha müthiş bir vaziyetteyiz. Bütün mahlukatın aleyhinde olduğu dehşetli vaziyetten biz yüz kat daha dehşetli bir vaziyetteyiz. Gecemiz istikbaldir, gelecek zamandır. İstikbalimiz nazarı gafletle, imansız bir bakışla, onun gecesinden yüz derece daha karanlık ve dehşetlidir. Denizimiz şu sergerdan küre-i zemindir. Denizimiz de dünya yüzü. Bu denizin her mevcinde dalgasında binler cenaze bulunuyor. Onun denizinden bin derece daha korkuludur. Bizim hevai nefsimiz, yani nefsimizin pis arzuları, günaha davet eden istekleri hutumuz, balığımızdır. Hayat-ı ebediyemizi sıkıp mahvına çalışıyor. Bu hut, nefs-i emmare denilen o balık, onun hutundan, onu yutan balıktan bin derece daha muzırdır, zararlıdır. Çünkü onun hutu, onu yutan balık, yüz senelik bir hayatı mahveder. Bizim hutumuz, yani nefsimiz ise yüz milyon senedir hayatın mahvına çalışıyor. Ebedi hayatımızı bize kaybettirmeye çalışıyor kendi nefsimiz.
Madem hakiki vaziyetimiz budur, biz de Hazreti Yunus Aleyhisselam'a iktidaen ona uyarak umum esbaptan, yani sebeplerden yüzümüzü çevirip doğrudan doğruya müsebbibül esbab, bütün sebeplerin sahibi olan Rabbimize, Allah'a iltica edip sığınıp La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu mine zalimin demeliyiz. Ve aynel yakin anlamalıyız ki, gözümüzle görmüş derecesinde anlamalıyız ki, gaflet ve dalaletimiz sebebiyle aleyhimize ittifak eden istikbal, gelecek zaman ve kabrin öteleri, dünya ve hevai nefsin zararlarını def edecek yalnız o zat olabilir ki, istikbal tahtı emrinde, gelecek zamanlar emri altında, dünya tahtı hükmünde, hükmü altında, nefsimiz tahtı idaresindedir. Nefsimiz de Cenab-ı Hakk'ın idaresi altındadır. Ancak öyle bir zat bizi kurtarabilir. Acaba Halik-i semavat ve arzdan başka, yani yeri, yeri ve gökleri yaratan Cenab-ı Hak'tan başka hangi sebep var ki en ince ve en gizli hatıratı kalbimizi bilecek, kalbimizden geçen en gizli arzularımızı bilecek Allah'tan başka kim olabilir? Ve bizim için istikbali, gelecek zamanları ahiretin icadıyla ışıklandıracak ve dünyanın yüz bin boğucu emvacından, dalgalarından kurtaracak. Haşa! Zat-ı vacib-ül vücuttan, yani Yüce Allah'tan başka hiçbir şey, hiçbir cihette onun izin ve iradesi olmadan imdat edemez, yardımcı olamaz ve halaskar olamaz, bizi kurtaramaz Allah'tan başkası. Madem hakikati hal böyledir, nasıl ki Hazreti Yunus Aleyhisselam'a o münacatın yaptığı duanın neticesinde hutu, onu yutan o büyük balığı, ona bir merkup, sanki bir binek, bir tahtel bayır, sanki denizaltı gemisi hükmünde ve denizi de bir güzel sahra ve gece mehtaplı bir latif suret aldı yaptığı duasının sonunda. Biz dahi o münacatın, o duanın sırrıyla La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu mine zalimin demeliyiz. Yani senden başka ilah yoktur. Seni her türlü noksandan tenzih ederim. Gerçekten ben kendine zulmedenlerden oldum diye Allah'a yalvarmalıyız, dua etmeliyiz.
La ilahe illa ente sübhaneke cümlesiyle istikbalimize, Sübhaneke kelimesiyle dünyamıza, inni küntü mine zalimin fıkrasıyla nefsimize Allah'ın nazarı merhametini celbetmeliyiz. Ta ki nuru iman, iman nuru ile ve Kur'an'ın mehtabıyla istikbalimiz, gelecek zamanlarımız tenevvür etsin, aydınlansın ve o gecemizin dehşet ve vahşeti ünsiyet ve tenezzühe inkılap etsin. Bizi her türlü korkulardan kurtarsın. Ve mütemadiyen devamlı mevt ve hayatın, ölüm ve hayatın değişmesiyle seneler ve karınlar, asırlar emvacı dalgalar üstünde hadsiz cenazeler binip ademe atılan dünyamız ve zeminimizde Kur'an-ı Hakim'in tezgahında yapılan bir sefine-i maneviye, manevi bir gemi hükmüne geçen hakikat-ı İslamiyet içine girip manevi bir gemiyi andıran İslam dininin içine girip selametle o denizin üstünde gezip ta sahili selamete çıkarak hayatımızın vazifesi bitsin. O denizin fırtınaları ve zelzeleleri sinema perdeleri gibi tenezzühün, yani seyrin manzaralarını tazelendirmekle vahşet ve dehşet yerine nazarı ibret ve tefekkürü keyiflendirerek okşayıp ışıklandırsın. Hem o sırrı Kur'an'la, Kur'an'ın öğrettiği derslerin sırrıyla, o terbiye-i Furkaniye, yine Kur'an-ı Kerim'in terbiyesiyle nefsimiz bize binmeyecek, merkubumuz, nefsimiz kendi bineğimiz olup bizi ona bindirip hayat-ı ebediyemizin kazanmasına kuvvetli bir vasıtamız olsun. <clears throat> Yani Bediüzzaman Hazretleri bu dersinde yapmış olduğu teşbihleriyle, benzetmeleriyle ne kadar güzel konuyu gözlerimizin önüne serdi, görüyor musunuz? İnsan nefsi gerçekten insanın imtihanına vesile olması için insanın mahiyetine konmuş bir cihaz. Ama o nefsi, nefsi emmare denilen o cihazı eğer insan eğitmez, terbiye etmez ve onun isteklerinin kendisine emir telakki ederse, o da hiçbir zaman insana iyilik telkin etmediğinden nefis insanın sırtına biner, Bar, pavyon, meyhane, kumarhane her tarafı dolaştırır. Dünya hayatını mahvettiği gibi o insanın ahiretinin de harap olmasına sebep olur. Halbuki nefsimizi Kur'an'ın terbiyesiyle ıslah ederek, onu sırtımıza bindirmek değil, biz onun sırtına binerek, onun emirlerini dinleyerek değil, biz onu emrimiz altına alarak eğer dünya hayatında Allah'ın istediği tarzda, Peygamberimizin örnek olarak gösterdiği bir hayatı yaşarsak, ebedi bir saadeti, ebedi bir cenneti kazanmaya vasıta olur. Yoksa Yunus peygamberi sıkıp boğmaya çalışan o büyük balık gibi nefsimiz bizi sıkar, boğar, dünyanın bataklığına gömer, dünyamız perişan olduğu gibi ahirette de ebedi cehenneme sürükleme tehlikesi söz konusu olur. Onun için yani bu ders çok harika bir ders gerçekten. İnsan mutlaka nefsiyle başa çıkmalıdır. Onunla ölene kadar arslanlar gibi çarpışmalıdır. Çünkü Yunus peygamber öyle buyurmuş. Cenab-ı Hak da ayet lisanıyla bize haber veriyor. İnnen nefse le emmâretun bis-sû'i illa mâ rahime rabbi. Yani muhakkak nefis insana hep kötülüğü emreder. Rabbim merhamet ederse o başka. Öyle buyurmuş Yunus peygamber, Yusuf peygamber. Çünkü Züleyha ile olan meselesinde az kalsın o hataya düşme ihtimali varken Cenab-ı Hak kendisini o beladan kurtarmış. Biz de Rabbimize nefsimizin şerrinden, her türlü fena ve kötü isteklerinden kurtulmak için Rabbimize sığınmak, ona yalvarmak, ona dua etmek durumundayız. Çünkü kainatın efendisi sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın öğrettiği birçok peygamber duaları içerisinde bir tanesi var ki çok dikkat çekicidir. Buyurmuş ki duasında, Ya Rabbi, göz açıp kapayıncaya kadar dahi olsa beni nefsimin eline bırakma diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Geçmiş ve gelecek bütün günahları bağışlandığı halde kendi nefsinden bu kadar şikayet eden ve Allah'a sığınarak ey Rabbim göz açıp kapamak kadar kısa bir zamanda dahi olsa beni nefsimin eline bırakma diye dua etmesi bize çok büyük bir ders veriyor. Zaten daha evvelki derslerimizden birinde de ifade etmiştim. Ders esnasında hatırıma gelmişti.
Tebük seferinden dönerken Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam etrafındaki sahabelere demiş, küçük cihattan şu, şu anda büyük cihada dönüyoruz. Deyince sahabeler sormuşlar, ya Resulallah, düşmanla savaşmaktan daha büyük cihat ne olabilir? Buyurmuş ki, nefis ile yapılan cihat, düşmanla yapılan savaştan daha büyük bir savaştır. Çünkü düşman hariçte adam onların gücünü, kuvvetini, plan programını öğrenirsin, tedbirini alırsın. Ama nefis insanın içerisinde. Soldan da yaklaşıyor, sağdan da yaklaşıyor. Muhakkak sahibini sırt üstü yere seriyor. Onun için nefisle yapılan cihat en büyük cihattır demiş Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Öyleyse bu Yunus Peygamber'in kıssasından hepimizin alacağı böyle dersler olduğunu Üstad ne kadar güzel ifade etmiş oldu. Elhasıl bu dersin son özeti de şöyle. Madem insan mahiyetinin camiyeti çok kabiliyetlerle donatılmış olması itibariyle sıtmadan müteellim olduğu gibi arzın, dünyanın zelzele ve ihtizazatından, depremlerden ve kainatın kıyamet hengamında zelzeli kübrasından müteellim oluyor, elem duyuyor. Ve nasıl ki hurdebiri bir mikroptan korkar, ya gözle görülmeyen bir mikroptan, virüsten korkar. Bakın şu koronavirüs olayını iki bin yirmi iki bin yirmi iki arasında iki sene boyunca yaşadık. Dünya çalkalandı. on beş yirmi milyona yakın insan koronavirüsten öldü. Yüz binlerce insan onun yüzünden hastalandı, ölüm korkusuyla hayatlarını kendini zehir ettiler. Koşa koşa aşı olmaya gittiler. Yani gözle görülmeyen bir mikrop insanları tir tir titretiyor, adeta korkutuyor. Nasıl mikroptan korkar? Ecram-ı ulviyeden, yani yukarı alemlerdeki kütlelerden zuhur eden kuyruklu yıldızdan dahi korkar. Hem nasıl ki hanesini, kendi evini sever, koca dünyayı da öyle sever. Hem nasıl ki küçük bahçesini sever, öyle de hadsiz ebedi cenneti dahi müştakane aşk derecesini sever. Elbette böyle bir insanın mabudu, ibadet edeceği tek zat, Rabbi terbiye edeni.
Melceği, sığınacağı tek adres, halaskarı, kurtarıcısı, maksudu öyle bir zat olabilir ki umum kainat onun kabze-i tasarrufunda, Yüce Allah'ın idare avucunda. Zerrat ve seyyarat, atomlar ve gezegenler dahi tahtı emrinde, yani emri altındadır. Elbette öyle bir insan daima Yunus vari, Yunus Aleyhisselam gibi La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin demeye muhtaçtır diyerek Bediüzzaman Hazretleri birinci lem'ayı bu şekilde tamamlamış oldu. Cenab-ı Hak gayet açık, net ve yalın ifadelerle ortaya konan bu peygamber kıssasından hakkıyla hissesini alarak hayatını ona göre tanzim eden, Kur'an'ın güneşi altına girip Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam rehberliğinde imanlı bir hayat, insanca, Müslümanca, mümince bir hayat yaşayıp imanla kabre girip Cenab-ı Hakk'ın cennet ve cemaline kavuşan bahtiyar mümin kullarını hep biz dahil etsin diye bu akşamki dersimizde böylece biz de tamamlamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.